Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey demem lazım. Arkadaşlar, gün içinde bazen hani e, video gelemiyor, hatta üç beş gündür falan video atamamıştım ben. Atamamamın sebebini söylüyorum. Atamıyorum çünkü arkadaşlar ben e, Kur'an kursuna gittiğim için ve ondan sonra Kur'an kursundan geldiğim ödevleri yaptığım için ve bazı şeyleri ezberlediğim için video atmaya falan filan zaman kalmıyor. Ve ben video konusu bulamıyorum. Bu arada neden Roblox'ta bu hesaptayım bilmiyorum. Berfin girmiş. İşte ee, arkadaşlar ya bazen video gelmeyebilir ama şu an e, video atacağım çünkü şu anlık bir ödevim yok benim. Neyse arkadaşlar, hangi oyunu oynayayım ee, bir de onu söyleyeceğim size. Murder Mystery mı? Yoksa Şerifler Katillere Karşı mı bilmiyorum. Fashion Famous mı? Arkadaşlar bu üç, bu üç oyundan bir tanesini seçin lütfen. Ama ben Şerifler Katillere Karşı, işte Katiller Şeriflere Karşı oynayacağım. Yine de siz diğer videolarda örnek olarak söyleyebilirsiniz. Görüşürüz.